Bakın arkadaşlar. Şimdi kıza attığım şeyi o aldı. Yine Mürsel aldı kaptı vallahi. Vay eşek vay ya. Ha kızım. Ne oldu kızım? Kim aldı? Ha Netin? Neredesin kızım? Neredesin? Mürsel çık oradan, in aşağı. Allah için orada durma ya. Mürsel. Mürsel. Allah'ım onlar da oradan bakıyor. Mürsel in aşağı gel. Bak kız al, al kızım al bak kız al al. Gel. Bak kız al. Bak kız. Ha, o da orada şimdi ağzından düşürecek o. Hey, bak bak. Mürsel, Mürsel in aşağı dedim sana. Eşek ya. Bak kız buraya gel. Bak yapma dedim sana. <laughs> Bak ya. Mürsel in aşağı, Mürsel in aşağı. Gel buraya al bak kız. Al sana vereyim gel. Gel vereyim kızım sana gel. Bak kız al. Gel. Gel pıs, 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 İn in. Şimdi bakın Mürsel iniyor oradan arkadaşlar. İnsin ha. Tamam ben çünkü bir şeyi çağırdım. Bal kızı. Al eşek al. <laughs> Bak yine aklı bak nerede? Bak elindekinden de olacak. Hii, bak ya eşek. Ben sana vermedim mi? Mürsel çık çabuk ol ya. Öf. Mürsel çabuk ol. Hadi gitti gitti çok şükür.